Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü üçüncü video gelecek. İlk önce size arkadaş kanalım olan Aren B S'nin attığı yeni videoyu göstereceğim. Brawl Stars deney videosu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars var.
İzleyelim arkadaşlar.
Manyak gibi detaylar bulduk. Ve bugün sizlerle birlikte o detaylara bakacağız. İlk önce Rain Brawl Stars'tan ayrıldı ve Top Brawl Stars topluluk yerine gitti ve artık yeni sunucumuz Paula. Paula'yı şimdi bir göstereceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi çok iyi detaylar yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada vedalaşıyorlar ve bakalım bakın nasıl var.
Aslında çok detay yapmıyor ama güzel bir tane detay videosu.
Şimdi Paula geliyor. Rain ayrılıyor şimdi. Şimdi Paula.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ettiriyoruz. Az önce arkadaşım olan Aren aradı. Sizin deyişinizle Aren B S aradı.
Evet arkadaşlar, oynamak lazım da buldum.
Devam ediyoruz.
Şu ortadaki kız Paula. Paula bakalım yakında Brawl Talk geliyor. Galiba on iki Haziran'da gelecek düşünülüyor. Surge gelecek. Surge'ın kostümü geliyor. Ve Surge galiba on bir Haziran, on bir Haziran'da gelecek ve tahminlerine göre on iki Haziran kesin tarih oldu ve saat on altı buçukta gelecek Brawl Talk. Şimdi bu
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi saat dört buçukta gelecek diyor.
Paula, şuradaki ortadaki kız Paula, bu da oyun Paula ve Paula Brawl
Devamında. Yani dört buçukta gelecek ama kesinlikle on iki Haziran'da gelecek diye bir bilgi söylendi. Ama daha erken de gelebilir. Öyle bir şey de verildi bize. Öyle bir detay da verildi. Yani belli değil daha. Ama on iki Haziran kesin. Yani on iki Haz- Haziran'dan önce gelmediyse on iki Haziran'da gelecektir. Bunu artık bir çözdük.
Star, bak herkes bunu, bir tane bir YouTuber'cı bunu arkadaşlar ve Brawl Stars tam Star Park geldiği zaman V K
V K B R L'de arkadaşlar su sesi varmış. Ben de duydum, yeni duydum. Arkadaşlar devam edelim.
ve kanalizasyon sesleri geliyor. Arkadaşlar yeni kostüm bu ve yeni kostümü
Yeni kostümler gelecek diyor gördüğünüz gibi. Bu arada Aren B S kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel videoları da var. Sakın ha like atıp atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi zombi serisine başlayacağız. The Target çok değişik bir seri olacak arkadaşlar. Bunu bugün mü çeksem yarın mı çeksem dedim. Ama bugün çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hiç oynamadım. İlk defa sizinle oynayacağım. Bildiğim kadarıyla böyle zombiler dünyaya saldırıyor. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Aa, o hastanede zombiler çıkıyor arkadaşlar. Çok değişik bir tane oyun. Mutlaka tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Dünyayı zombili istilasından kurtarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, oyun Türkçe. Çok iyi bence. Siz de yükleyin, tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuz yükleniyor. Evet arkadaşlar, şu an baktık ve evet arkadaşlar gördük. Nasıl oynandığını gördük az önce arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Evet. Ateş etmek için buna basıyoruz. Aha. Arkadaşlar şimdi zombiler çıkıyor arkadaşlar. Allah. Çok zorlaştırıyor arkadaşlar bunlar işimizi.
Biraz sesim geliyor kızı.
Pardon arkadaşlar, maalesef ye videoyu devam ettirmeyi unutmuşum. Nasıl bir hata yaparım arkadaşlar. Çok pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yayındayım sanıp, yani videodayım sanıp birazcık ilerledim ama hiç bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, şu an geliyorlar. Aman tanrım arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorlar, yardım edin, yardım edin. Evet arkadaşlar, şu an aman tanrım arkadaşlar. Çok önemli bir yerdeyiz arkadaşlar. Bu arada evet, zombiler çıkıyor arkadaşlar. Çok zor, çok zor. Şuraya bir tane bomba attım arkadaşlar. Önümüzdekini de öldürdü.
Aman tanrım arkadaşlar. Bir çok iyi bir headshot. Evet arkadaşlar, çok az zombi kaldı. Aman tanrım arkadaşlar. Geliyorlar. Aman tanrım arkadaşlar, çok fazla geliyorlar. Olamaz. Olamaz, vuruyorlar arkadaşlar. Bir tane bomba atayım arkadaşlar ve hepsi öldü arkadaşlar. Yuhuu. Evet arkadaşlar, bitti. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Yarın ya yeni seri gelecek ya bu serinin devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın ve görüşürüz dostlar.